Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki kabine toplantısının ardından sokağa çıkma yasakları kalkıyor. Peki sokağa çıkma yasakları hangi illerde kalkıyor ve nasıl kalkıyor? Tüm ayrıntılı bilgileri sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Aynı şekilde bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videoya geçelim. Ee, şimdi sokağa çıkma yasakları şöyle kalkıyor. Düşük riskli iller ve orta riskli illerimizde e, sadece e, tüm anlamıyla sokağa çıkma yasağı kalkıyor. Hafta sonu sokağa çıkma yasakları kalkıyor ama yapılan açıklamalara göre hafta içi yasağının devam edeceği belirtildi. Yani tüm illerimizde hafta içi yirmi birden sabah sıfır beşe kadar sokağa çıkma yasağı devam edecek ama düşük ve orta riskli illerimizde sadece hafta sonu yasağı olmayacak arkadaşlar, bunu belirtelim. Peki yüksek ve çok yüksek riskli illerimizde e, yasaklar nasıl olacak? Şöyle e, sadece pazar günü yasak olacak. Yüksek ve çok yüksek riskli illerde sadece pazar günü yasak olacak. Cumartesi ise yasak olmayacak. Hafta içi ise gene yasaklar devam edecek. E, peki hangi illerimiz bunlar? Hemen bunları da size bir sayalım. Ee, çok yüksek risk illerimiz Edirne, Balıkesir, Burdur, Sakarya, Sinop, Samsun, Amasya, Tokat, Ordu, Giresun, Gümüşhane, Trabzon, Rize, Konya, Aksaray, Osmaniye, Adıyaman ve İstanbul, Kırıkkale, Tekirdağ, Çanakkale, İzmir, Muğla, Antalya, Bilecik, Kütahya, Düzce, Bolu, Zonguldak, Kırıkkale, Karaman, Mersin, Niğde, Kayseri, Kilis, Artvin, Ardahan, Yalova ve Kocaeli. Bu illerimizde pazar günü sokağa çıkma yasağı olacak. Cumartesi ise sokağa çıkma yasağı olmayacak. Diğer kalan illerimizde ise bu illerimiz düşük ve orta risk illerimiz. Bunu zaten e, bu saydığımız illerin dışında olan illerde ise hafta sonu sokağa çıkma yasağı olmayacak. Bir tek hafta içi yasağı olacak arkadaşlar. altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı içinde e, bu illerimizde orta ve düşük risk illerimizde dışarı çıkma saatleri biraz daha uzatılacakmış. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.